Sevgili canlar, değerli misafirler, Alevi Birlikleri Konfederasyonu'ndan, Konfederasyonu'ndan ve N R W bölgeden yönetim, denetim, disiplin, inanç, gençlik ve kadın kollarından yöneticilerimiz ve yeni seçilen Almanya Alevi Birlikleri Kadınlar Birliği Başkanımız aramızda. Ayrıca bölge cemevlerinden yöneticilerimiz, kurum ve kuruluş temsilcilerimiz, DİDİF ve sivil toplum örgütleri temsilcileri, basın mensupları ve konuklarımız Alevi Birlikleri Federasyonu Onursal Başkanımız Turgut Öker aramızda, Alevi Birlikleri N R W Bölge Başkanımız Selahattin Göktürk ve Duisburg-Hamborn Cemevimizin Onursal Başkanı Cemal Şen Başkanımız. Sizlerin huzurunda öncelikle konuklarımıza ve sizlere Duisburg-Hamborn Alevi Kültür Merkezi olarak hoş geldiniz diyoruz, saygıyla selamlıyoruz. Demokrasi, özgürlük ve kadim öğretimiz yolunda şehit olmuş tüm canlarımız için öncelikle bir dakikalık sizleri saygı duruşuna davet ediyorum. Hoş geldiniz konuşmasını yapmak üzere Cemevimizin başkanı Süleyman Dinçer'i alkışlarınızla huzurunuza davet ediyoruz.
Değerli canlar, değerli yoldaşlar, değerli gönül dostları, tüm suçlama, tehdit ve baskılara karşı yılmadan, usanmadan, doğru tespit ve açıklamalarından taviz vermeden dik duruşuyla kimseye biat etmeyen cesur ve yürekli onursal başkanımız Turgut Öker'i bugün aramızda görmekten ve cemevimizde konuk etmenin mutluluğunu ve heyecanını yaşıyoruz. İyi ki varsın başkanım. Hoş geldin, bizlere şeref verdin. Değerli canlar, bu panelimizi Avrupa Alevi Birlikleri Federasyonu'nun N R W yönetimi ve koordinasyonu bünyesinde Niederrhein ve çevresinin beş birleşen dernekleriyle e, ortak çalışmasıyla gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Buna bağlı olarak da e, panelimizde gördüğünüz gibi yirmi iki derneğimizin e, üzerinde aktif ve e, destekleriyle bu çalışmamıza e, katkı sunan cemevlerine, mutfakta çalışan, görev alan tüm canlarımıza, kadınlarımıza, emekçilerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Emekleri ve çalışmaların önünde saygıyla eğiliyorum. Değerli canlar, Sivas katliamından sonra yaklaşık geçen otuz yıl içerisinde Aleviler ciddi anlamda örgütlenmeye başladı. Ve geçen süreç içerisinde birleşerek Aleviler Avrupa'da Alevi Birlikleri Federasyonu bünyesinde bir araya geldi. Bugüne kadar A B F'mizin altmış, yüz altmışın üzerinde Alevi Kültür Merkezi ve Cemevi, Cemevi üyeleri mevcuttur. Kararlı örgütlü mücadele sonunda Aleviler A B F bünyesinde Avrupa'da birçok haklar kazandı. Bu haklar nedir derseniz, Almanya N R W Parlamentosu kararıyla Alevilere kamu tüzel kişiliği statüsü unvanı verildi. Alevilik inancı Alman hükümeti bir inanç toplumu olarak en üst seviyede kabul etti. Kamu tüzel kişiliği hakkı ne anlama geliyor? Almanya'da kilise ve sinagogların kullandığı bütün anayasal hakları Aleviler kazanmış oldu. Nasıl kilise Hristiyanların, nasıl sinagog Yahudilerin, cemevi de Alevilerin inanç merkezi ve yeri olarak tanımlanmış oldu. Alevi çocukları inanç özgürlüğü kapsamında Alman okullarında resmi olarak Alevi derslerini görebiliyor. Almanya'nın birçok şehrinde, üniversitelerinde Alevi kürsüleri kurularak Alevi gençlerimiz, öğrencilerimiz Alman üniversitelerinde öğretmenlik eğitimi alabiliyor. Kamu tüzel unvanıyla bundan sonra Aleviler Almanya'da çocuk yuvası, yaşlılar yurdu, hastane, üniversite, kütüphane, kurumsal alanda kendi adlarına, Alevilik adına birçok yer açabiliyor. Bu kazanımlar bizim Alevi örgütlenmemizin sonucunda bugüne getirdik. Bu kazanımlar A B F'nin kazanımıdır. Bu kazanımlar bizim birleşerek, dayanışma içinde bulunarak omuz omuza yürüdüğümüz bu kamin yolda kazandığımız kazanımlardır canlar. Eğer biz bir araya gelemeseydik, eğer birleşemeseydik, bir güç oluşturmasaydık bu imkanları elimize tutma mümkün olmayacaktı. Onun için Alevi derneklerin dışında duran, Örgütün içerisinde yer almayan diğer cemevlerimizi de örgütün bir parçası ve üyesi olarak bu kan yolculuğumuzu, örgütümüzü büyüterek daha da farklı kazanımlar elde edebileceğimizi düşünüyorum. Canlar, durum Almanya'da böyleyken bizim hiçbir sıkıntımızın olmadan bütün inancımızı ve Almanya'da yabancı olarak, Alevi olarak almamız gereken hakları almış bulunuyoruz. Fakat bu, bu durum Türkiye'de böyle mi? Kesinlikle değil. Alevilik Türkiye'de var oldu. Alevilik Türkiye'de, Türkiye'nin topraklarından e, bugün bütün dünyaya yayıldı. Alevi inancı, Bektaşi inancı. Fakat Türkiye'de Avrupa Alevi Birlikleri Federasyonu'nun e, başvurusu ve kişisel başvuru, kamu kuruluşlarının başvurusu sonucunda Türkiye'de hükümeti maalesef Alevilerin inancını tanımıyor, tanımak istemiyor. Israrla reddediyor. Bu açıdan e, modern bir gelişmiş ülkede baktığımızda Türkiye laik sistemi e, söz konusu. Çünkü ne diyor? Türkiye'nin ikinci anayasası maddesinde e, Türkiye Cumhuriyeti insan haklarına saygılı, demokratik, laik, sosyal ve hukuk bir devlet olarak tanımlıyor. Şimdi baktığımızda laik kavramı ve yönetimi aslında din ve e, siyaseti tamamen birbirinden ayrı kılıyor. Laik bir ülkede devletin dini olmaz canlar. Devletin dini anayasasıdır. Devlet inançları inançlar tarafından taraf etmez. Kişi ve kurumların özgürlüğüne bırakır. İnanç, inançlara yön verme, sorgulama gibi bir tutumu da olmaz, olmamalıdır. Alevilerin alınan vergilerinden bütün bir kısmı kendi inancını temsil etmeyen Diyanet İşleri Bakanlığı alıyor. Ve burada hocasıyla, imamıyla, müftüsüyle ve diğer yan masraflarını bu bütçeden ödeniyor. Aleviler şunu diyor: bizim inancımızı teslim etmeyen bu kuruluşla bizim verdiğimiz bu para helal değil. Bunun böyle bilinmesi gerekiyor canlar. Biz Aleviler tüm örgütlerle daha güçlü bir şekilde verilmeyen ve gasp edilen hakları onurlu davamızın takipçisi olacağız. Aleviler tarihsel sorunlarına sahip çıkıyor. Alevi inancı ve değerleri vardır, var olacaktır. Bizim Alevilerin öğretisinde ve inancında haksızlığa karşı duruşumuz var. Dünyanın neresinde olursa olsun haksızlık ve bir zulüm varsa biz Alevilerin kalbi orada atar. Tarih boyunca Aleviler ve yol önderlerimiz zalim zulümün karşısında ve mazlumun yanında olmuşlardır.
Şeyh, Şeyh, e, Şeyhimiz, Şahımız Hazreti Hüseyin, Şeyh Bedrettin'in ve Kalender Çelebi gibi, Pir Sultan ve Seyit Rızalar gibi tarihte toplumsal sorunlarına sahip çıkmışlar, yapılan baskı zulümlere karşı direnmişlerdir. Tüm baskılara boyun eğmeden, biat etmeden, ölümün, ölümünü de göz önünde tutarak, toplumu arkasına alarak onursal mücadele ve direnişlerini göstermişlerdir. Bizim yol önderlerimiz ve ışık insanlarımız Aleviliğin yaşam çizgisini ve felsefesini belirlemiştir. Canlar, Türkiye'de süratle kutuplaşan bir korku toplumu oluşturuluyor. Biz Aleviler de bu karanlığa giden yola, batağa saplanan bu yola, gidişata seyirci olamayız. Biz Aleviler toplumsal mücadelemizi emekçilerle, demokratlarla barış ve özgürlükçü hakların kardeşliğini savunan, demokrasiyi savunan, demokrasiyi savunan partilerin önderliğinde sivil toplumun destekleriyle ezilen tüm hakların gücünü birleştirmek zorundayız. Panel başlığımızda da geri dönüp cevap verecek olursak, Aleviler ne istiyor? Aleviler hakların ve kardeşliğin özgürlüğünü istiyor. Aleviler her türlü asimilasyon, baskı, tehdit edici politikaları ve söylemleri son bulunmasını istiyor. Aleviler kadınlara yönelik taciz, taviz ve hakaretlerin son bulmasını istiyor. Aleviler ayrımcılık yapılmadan eşit vatandaşlık hakların var olduğu yaşam koşullarını istiyor. Aleviler kanunlar karşısında kadın erkek hak eşitliğini istiyor. Aleviler inanç özgürlüğünü istiyor, zorunlu din derslerinin kalkmasını istiyor. Aleviler devletin tüm inançlara ve et, etnik kökenlere eşit, tarafsız olmasını istiyor. Aleviler Türkiye'nin anayasasında yer alan cumhuriyetçi ve laik sistemin eksiksiz uygulanmasını istiyor. Aleviler barış, Aleviler demokrasi, Aleviler özgürlük istiyor. Yaşasın özgürlük, yaşasın demokrasi, yaşasın hakların kardeşliği aşk ile.
Zaman her şeyin ilacı, kendine gel imanım. Boz bulanık akan sular durulacak bilesin. Böyle gelmiş, böyle gider diye bir şey yok. Kokuşmuş düzenin çarkı kırılacak bilesin.
Kötü söz sahibinindir, bunu iyi anla bil. Bu yol çok çetin bir yoldur, bildiğin gibi değil. Ne kimseyi aşağıla, ne kimseye eğil. Kişi kendi vicdanından sorulacak bilesin. Gel bire dertli divani, yar olayım yarsıza. Bir yerine bin yuh olsun, onursuza, arsıza. Duygu emek sömürene, talancıya, hırsıza. Dur diyecek ulu divan kurulacak bilesin.
Dünyanın ucunda bir gül açılmış, efil efil esen yele merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak, Sarpkaya'dan geçen yola merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak, Sarpkaya'dan geçen yola merhaba. Gün be gün yüreğim ulu yalımda, engel tuzak kurmuş bekler yolunda. Zulümlerde, işkencede, ölümde, bükülmeyen güce kola merhaba. Zulümlerde, işkencede, ölümde, bükülmeyen güce kola merhaba.
Acıda kahırda çekmiş geliyor, güneşten boşanmış kopmuş geliyor. Bir ışık selidir sökmüş geliyor, Nazım Usta coşkun sele merhaba. Bir ışık selidir sökmüş geliyor, Nazım Usta coşkun sele merhaba. Alınacak Anadolu'nun öcü, yerde kalmayacak çekilen acı. Açıldı geliyor şafağın ucu, şu doğdu doğacak güne merhaba. Açıldı geliyor şafağın ucu, şu doğdu doğacak güne merhaba. Selam olsun dört bir yana merhaba, akan kana düşen cana merhaba. Hesap sorulacak güne merhaba, türküler söyleyen dile merhaba. Hesap sorulacak güne merhaba, türküler söyleyen dile merhaba.